Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bahçemizden toplamış olduğum otların videosunu çekeceğim. Burada arkadaşlar rokayla başlıyorum. Biliyorsunuz çok faydalı. Ben de çok seviyorum arkadaşlar rokayı. O yüzden bu şekilde topluyorum. Ee, tekrar tazeleyecek arkadaşlar. Bakın şuralardan küçük küçük daha önce toplandığı için çıkmaya başlamış. Şöyle bahçemizde göstereyim arkadaşlar. Güneş oradan vurduğu için çok göremeyebilirsiniz. Burada acı marullar var. Şurada karaoluk var. Şöyle göstereyim. Hindiba arkadaşlar. Hindiba salatası harika olur. Acı marul ve e, roka toplayıp onu yiyeceğim. Bakın burada da küçük küçük çıkmaya çalışan. Onlara dokunmayacağım şimdilik. Henüz kar da yağmadığı için bu otları rahatça tüketme imkanı buluyoruz. Bakın şurada hindibalar. Bu otları bilmiyorum arkadaşlar ne olduğunu. O yüzden onları almıyorum. Şurada ebe gümeci var. Bakın burada da hindiba çiçek, yeni çiçek açmış, bir yandan da böyle tüylenmiş.
Şurada bayağı büyümüş olan acı marul da alayım arkadaşlar. Bakın şöyle. Şunun güzelliğine. Bakın burada da kocaman var. Şöyle. Şimdi arkadaşlar otlardan tam gözükmüyor ama şöyle çıkartayım. Bakın şunun kocamanlığına. Burası yeterli arkadaşlar. Bu kadar ot benim için yeterli arkadaşlar. Buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi, ayrıca aşağıya yorum atmayı unutmayın. Sizler hangi bitkileri tüketiyorsunuz merak ediyorum. Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ayrıca kanalımızın katıl butonundan dilerseniz üyelik satın alabilirsiniz. Böylece size özel her ay yayınlamış olduğumuz videomuzdan haberdar olursunuz. Başka bir videoda görüşene dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.